Esefle itiraf edelim ki bize verilmiş bir vazifeyi başaramayarak mühim bir hezimete uğramış bulunuyoruz. Yarın sabah Sirkeci Garı'nda ispatı vücut edecek ve trene bineceğiz. Hans! Size bu gece yapılmak üzere mühim bir vazife vereceğim. Binbaşı Seyfi Hüget'i öldüreceksiniz.
Komandan! Bu binbaşı yüzünden adım vatan haini oldu. Ailemin namusu lekelendi. Kardeşim Maximilian'ı gözlerimin önünde öldürdü. Müsaade ederseniz bu vazifeyi ben yapayım.
Sizden hiçbir zaman şüphelenmemiş, daima güvenmiş ve yaptığınız vazifelerle iftihar etmiştim. Bu fedakarlığınız hepimizin gururunu kurtaracak. Sizi şerefle vatana dönüş hususunda bizden ayıracaktır.
Teşekkür ederim.
Fräulein, bu gece Türk kurmay binbaşısı Seyfi Hüget'in evine gidecek ve onu bir tabanca kurşunuyla öldüreceksiniz.
Merhaba binbaşı.
Bu gece sizi arayışıma herhalde hayret etmişsinizdir. Değil mi?
Hayır. Bir kadının bir erkeği aramasına hayret etmem ben. Bilakis tabii bulurum bunu.
Tabii mi bulursunuz?
Evet. Zira bilirim ki kadınlar bir şeyi arzu ettiler mi, onu elde etmek için hiçbir hudut tanımazlar.
Siz kadın diye galiba her hoşuna giden erkeğe kendini verenleri görmüşsünüz binbaşı.
Hayır Fräulein. Her türlüsünü gördüm. Kendini verenleri, reddedenleri, hepsini.
Benim hakkımda bu derece ağır hükümler veremezsiniz.
Gene hangi melun düşüncenin peşindesiniz? Bu gece buraya gelmekteki maksadınızın ne olduğunu çabuk söyleyin bana.
Madem ki bu kadar ısrarla buraya niçin geldiğimi öğrenmek istiyorsun, öğren öyleyse. Seni öldürmek için geldim. O menhus gururunu kırmak, o zalim, merhametsiz konuşmalarına bir nihayet vermek için geldim. Dur! Dur, kımıldama yerinden.
Ne duruyorsun hala? Çeksene tetiği, bitirsene işini.
Seni öldürebileceğime nasıl inandın sevgilim? Hep, hep yanlış anladın beni. Casus olsaydım seni ele verirdim Seyfi. Konuşturmak için işkence ettiler. Hain damgası vurdular alnıma. Şilep'te gördüğünde sürgüne ya da ölüme gönderiyorlardı beni. Bu vazifeyi ben almasaydım bir başkası gelip öldürecekti seni.
Hildam, yavrum benim.